bu övdüğü kulların vasıflarını kendimizde görmeliyiz. Yani bu vasıflarla vasıflanmalıyız değerli Müslümanlar. Yani muttaki olma gayretinde olmalıyız. Muttaki nedir? Takva sahibi olan kula muttaki deniyor ki ayet-i kerimelerde de e, muttaki olarak Rabbimiz ifade buyuruyor. Elif, la, mim. Zalikel kitabu la raybe fih. Kendisinde bu, kendisinde hiçbir şüphe olmayan kitap. Hüden lil muttakin. Evet, Kur'an-ı Kerim muttakilere bir rehberdir. Yani verilen öğütlere uymak isteyenlere, yasaklananlara riayet eden, yasakları yasak bilen ve ona göre yasaklardan sakınan kişi muttaki ve emredilen farz olarak addedilen ibadetleri farz olarak kabul edip yerine getirmekle, yerine getirmem boynumun borcu diyen muttakilerindir rehber olarak. Yani Kur'an-ı Kerim kime rehberdir? Muttakilere rehberdir buyuruyor. Yoksa Kur'an-ı Kerim evimizin duvarında, evimizin her duvarına Kur'an-ı Kerim assak ama hükmüyle hükmetmezsek Kur'an-ı Kerim bize rehber olamaz. O yüzden bugün özetle e, muttaki kulların vasıflarından okuyacağız inşallah. Takva sahibi, e, Rabbimiz takva sahiplerini nasıl övüyor? Efendimiz yine takva sahiplerini nasıl ifade ediyor? Bizler de Rabbimizin övdüğü bu vasıflarla vasıflanmalıyız değerli Müslümanlar. Hemen ayet-i kerimelerin devamını okuyalım. Hüdellil muttakin. Elif, la, mim. Zalikel kitabu la raybe fih. Hüdellil muttakin. Ellezîne yu'minûne bil gaybi ve yukîmûnes salâte ve mimmâ razaknâhum yunfikûn. Onlar gayba iman ederler. Yani muttaki kulların temel vasıflarını Rabbimiz hemen sıralıyor bizlere. Muttaki kulların en baştaki vasfı neymiş? Gayba iman ederler. Yani görünmeyen aleme iman ederler. Gaybın başında Rabbimiz geliyor. Rabbimizi görmeden iman ettik. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı görmedik ancak haberlerini aldık. Bize haberleri ulaştı. Bize ahlakı ulaştı. Bize e, sahabe-i kiramın bildirdiği birçok Efendimizin vasıfları ulaştı. Biz onu da görmedik. Ancak ne yapıyoruz? İman ediyoruz. Önceki peygamberler de görmedik. Rabbimizin Kur'an-ı Kerim'inde bizlere bildirdiği şekilde ne yapıyoruz? Hepsine iman ediyoruz. Onlar gayba iman ederler. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Onlar namazlarını dosdoğru kılarlar ve kendilerine rızık olarak verdiklerimizden ne yaparlar? Yine benim için, benim yolumda harcarlar buyuruyor Rabbimiz. Muttakilerin en baştaki vasfı gayba iman ediyorlar, namazlarını dosdoğru kılıyorlar ve Rabbimizin verdiği nimetlerden yine onun yolunda harcıyorlar. Yani infak ediyorlar.